Salih serbest vuruşun hazırlığında. Deniz Çoban barajı 9 metre 15 santimetreye çekti. Yakın mesafe. Yerden baraj zıpladı ve top ağlara gidiyor. Levent! Levent golü atan oyuncu. Levent'in golü ve 1-0 öne geçiyor değerli seyirciler. Sakaryaspor Tavşanlı Linyitspor karşısında. Maçın 15. dakikası. Levent barajın üzerinden aşıracakmış gibi yaklaştı topa. Baraj sıçradı, Levent yerden vurdu. Direğe çarpan top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın 15. dakikası. Levent'in attığı gol. İşte tekrar izliyoruz. Yerden bir vuruş. Kaleci Ulaş'ı alıyor. Ve bu golle Hasan uzun bir taç atışı kullanacak. İçeri gidin diyor arkadaşlarına. Şimdi kullandı taç atışını. Ve penaltı kararı geliyor. Penaltı kararı geliyor. Salih'in orada bir müdahalesi vardı. Abdi ile ikili mücadelesi. Karşılaşmanın hakemi Deniz Çoban penaltı noktasını gösterdi. Hiç tereddüt etmedi. Maçın 42. dakikası. Deniz Çoban'a itirazlar. Tartışılacak bir pozisyon daha. Tekrar izleme şansımız olacak. Yine ceza sahası içinde tartışılan bir pozisyonun kahramanıydı Salih, sağ kanattan gelen ortada uzanmış ve eliyle topa dokunmuştu. İşte burada da rakibini itiyor. Bu pozisyonda penaltı kararı veriyor Deniz Çoban. Diğer pozisyonda penaltı çalmamıştı. Burada ise tereddütsüz penaltı kararı veriyor. 43. dakika penaltı vuruşu kullanacak şimdi Sakaryaspor. Karşısında Tavşanlı Linyitspor değerli seyirciler. Abdi vuruşu, kaleci topu çıkarmayı başarıyor. Çok önemli bir fırsat. Abdi Aktaş yararlanamıyor bu fırsattan. Beraberlik şansını harcamış oluyor Linyitspor. Maçta 43. dakika. Maçın 43. dakikasında penaltı vuruşundan yararlanamadı. Tekrar izliyoruz. 44. dakikadayız. Bu vuruş, kaleci Harun uzanıyor ve topu çıkarmayı başarıyor.